Uçak geldi abi, uçak kaçıyor takım. Çabuk.
Ben bindim.
Osman koş, Osman koş. Tamam Osman koş.
Yetişiriz, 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 yetişiriz.
Lan Atakan.
Osman.
Görüşürüz Atakan, kendine çok iyi bak.
Atakan.
Atakan görüşürüz Atakan. Oo! O ne?
Suratı da patladı ya.
Ben iyi görmedim bunu. Evet, ben OC'yi izlemek istiyorum. Osman'ın veliahtı olarak. Çok güzel. Aynı Osman gibi oynuyor. Bravo.
Arkandayım, arkandayım.
Eyvah eyvah eyvah.
Atma at moru. Aman aman aman. Kendi düşün.
Oh be.
Berkay'mış.
Ah be.
Mehmet. Evet abi, morlar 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 direnin morlar.
Hadi hadi Berkay Berkay.
Morlar direnin.
Hayır öyle yaptılar.
Asker deyince arkadaşlar, ben geçen tabi askerden geldim biliyorsunuz. Arada da canım sıkıldıkça gidiyorum yani. 2 gün önce de oradaydım. Ben bu arada askerliği de Melihcan'la aynı yerde yapıyoruz ha, bak şimdi. Hatta size biraz askerlik fotoğraflarımızdan göstereyim ya. Bak şimdi. Bak. Melihcan'la benim. Tabi burada şimdi sakal falan olmayınca biraz askerde biliyorsunuz kestiriyorlar. <laughs> Yani bu mesela askere ilk diktiğimizde direkt şey yaptık, sıfıra vurdurduk. <laughs> Ya bunu Bilal Mert Taşçı, bak ismini de yazdım unutmayayım diyor. <laughs> Bunu bana atmış abi, sizin askerlik fotoğrafı Melihcan abinin.
Haydi ya, çok
İbrahim abi bir yardım ediversene.
Oyun modu bana göre değil.
Al kardeşim benim, ne demek.
Eyvallah İbo, beni bir de ittirdin oradan.
Vallahi yardım etti.
Osman yavaş.
Selamünaleyküm.
Tamam. Allah.
Selamun aleyküm.
Nokta.
Abi ben müthiş operasyon yaptıydım ya. Havada birinde paraşütünü kesmeye çalıştım da olmadı.
Benim paraşütümü kesmeye çalıştı. Korktum zaten. Nereye gideceğiz?
Ama havada rakibe cesaret edip gelemez ya. Bomba çekecek, o bomba yetiştiremez buraya. Vakit kazan.
Kaskım da bir yere
Üstümüze geliyor, üstümüze geliyor. Takım dikkat edin.
Bir dakika.
Veysel abi! Veysel abi çık odadan! Veysel abi çık odadan!
Lan bu lan!
Veysel bağırdı adam çık diye.
Ya Suat.
Ama abi kafam... Evet, bir bir eleniyor rakip. Eyvah, uçağa döndük. Eyvahlar olsun. Uçak çok zor ya.
Hiçbir şey yapmadan
benim iyi oldu.
Abi menüyü açtım.
Memo sal beni.
Abi ben uçağı sürmeyi bilmiyorum ya.
Menüden devam etsen boş ver.
Memo sal beni Memo.
Kardeşim geliyorum kardeş. Lan beni de alın, beni de alın lan. Bu bayılmış bir kardeş. Kardeşim dobarlan.
Bayılmış.
Dua edin abi.
Biraz sağa yanaş.
Allahümme salli ala
Önümüzde araba var.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Muhammedin nebi.
Ay kimse sıkmadı.
Ala. Geçtik kardeşim, gördün mü?
Şimdi o sizin yapmaya çalışıp yapamadığınız hareketi yapıyorum. Hazır mısınız?
Ya hayır hayır. Hayır.
Suat satacak.
Suat izliyoruz.
Dur Suat izliyoruz Tunikom dur.
Oy!
Suat. Gir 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 onlar.